Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Pkxd'de 24 saat boyunca Monster Lab oynayacağız. Like attıysanız ve abone olduysanız videomuza geçelim arkadaşlar. Umarım yakalanmayız ve her tur kazanırız. Şimdi giriyorum arkadaşlar. Bu arada zırh ya da bir paten giymememin sebebi arkadaşlar işe yaramıyor, yani etkisini göstermiyor oyunda. Bence bu hata düzelmeli. Yani PKXD'de. Şimdi giriş yaptık. Şu kızdaki arkadaşlar, şu kızdaki mor kanadı almayı çok istiyorum. Bu videoda onu da almaya çalışırız. Evet, şimdi saniye bitti galiba. Evet, bitti. Bitti. Girdim arkadaşlar şimdi buraya. Evet, kitabımızı bulduk, ilk kitabımızı. Gidiyorum. Ama böyle çok da güzel olmadı ya. Ben bu dansı şey yapacağım. Ya da şu dans olsun. Bir kız şimdiden yakalanmış. Ya nasıl yakalandı arkadaşlar şimdiden? Daha bir dakika bile olmadı. Bu arada arkadaşlar duvarların rengi değişmiş ve etraf kararmaya başlamış. Nerede canavar? Ay arkadaşlar buradaymış. Ya arkadaşlar köşeyi dönerken herkes yakalıyor, çıkıyorum. Sadece 720 TL aldık ya. Neyse. Bir elmas mı? Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar tekrar giriyorum. Bu tur tabii hemen bitti. Bu turu sardırabilirsiniz. Evet, şimdi yine girdik. O kız yakalanmasaydı yakalanmış olmayacaktım arkadaşlar. Neyse, herkese başarılar diyorum. Evet. Bekliyoruz saniyenin bitmesini. Hala bekliyoruz. Ve bitemedi bir türlü. Heh, bitti. Aa, ilk kitabımızı bulduk arkadaşlar yine. Şimdi koyalım hemen yerine. Gitmeye devam ediyorum. Dediğim gibi işte arkadaşlar duvarların rengi değişmiş. Çatlaklar oluşmuş böyle gördüğünüz gibi. Nerede? Ay geliyor arkadaşlar arkada. Gelme ya. Nerede? Ha, orada gitti arkadaşlar. Şimdi gidiyorum o zaman.
Şurada kitap var mı? Yok. Biz oradan gittiği için arkadaşlar canavar buradan gideceğiz. Bir de etraf koyulaşmış yani. Sis gibi bir şeyler var. Renkler falan hep koyulaşmış arkadaşlar. Şimdi buraları arayalım. Bakalım burası çıkıyor galiba. Burayı bir aramak istiyorum. Biri yakalanmış. Ha. Kitap bulduk. İkinci kitabımızı da bulduk arkadaşlar. Şimdi çıkıyorum. Yıldız nerede? Aha burada arkadaşlar canavar. Gidiyorum. Buradan galiba. Şuradan gideceğim ben arkadaşlar. Evet. Üçüncü kitabı da bulmuş biri. Şimdi devam ediyoruz. Koyduk kitabımızı. Buralarda. Ama nerede? Hala kitap bulamadım. Ah. Burada var arkadaşlar bir tane. Umarım canavar... Hayır. Geldi. Bir yere saklanmam lazım arkadaşlar benim. Aa, nerede? Hayır. Ya. Arkadaşlar galiba yakalanacağım. Ya yakalandım ya. Bu turda da yakalandım. Gerçekten şaka gibi. Full kazanınca kaç TL veriyor arkadaşlar? Yok artık 1460 veriyor. Ben oynamaya devam edeceğim arkadaşlar. 1460 TL'yi alacağım. Gerekirse arkadaşlar bir tur boyunca full saklanacağım. Yani o 1460 TL'yi almak istiyorum. Yine başarılar diyelim. Bu çocuk altın yumurta atıyor ama neden? Bu kız da atıyor. Neyse yine başarılar diyelim. Görsünler iyice. Evet. Bu arada arkadaşlar sesim kısık gelebilir. Çünkü hastayım maalesef. Evet şimdi başladık. Aha ben aldım. İlk kitabı ben buldum arkadaşlar yine. Sürekli ben buluyorum nedense. Şurada var mı? Bir kez arkadaşlar Miraculous güncellemesinde bu oyunu oynuyordum ve şuradaki kapıda bir tane kitap varmış. Orada bir tane eşyanın arasına sıkışmış. Bug olmuş yani çok garipti. O yüzden ben de oraya girmemiştim. Çok garip bir durum yaşamış olmuştum.
Aramaya devam ediyorum arkadaşlar. Bir çocuk yakalanmış yine. İkinci kitabımızı da buldular. Açar mısın bu kapıyı? Arkadaşlar bu kapılar nedense gıcık oluyorum ya. Keşke bu kapılar olmasa oyunda. Kesin o kız da bu kapılardan bulmuştur kitabı. Şuradan gideceğim. Buralarda bir yerde ama. Nerede? Neyse. Aa, arkadaşlar burada canavar var. Neyse buraya gireyim. Umarım fark etmemiştir. Çıktım arkadaşlar buradan, şimdi buraya gideceğim. Aa, burada da kuru kafa Flint var. <laughs> Kuru kafa diyorum. Ay hayır. Ya hayır ya arkadaşlar. Orada da kitap varmış. Hep kitapların olduğu yerlerde duruyorlar arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Keşke durmasalar. Aa, ödül geldi. Benim evcil hayvanım yok ki şu an yanımda. Neyse ben tavşanımı çıkarayım da arkadaşlar. Nerede o tavşan? Heh, burada. Ay çıktım yanlışlıkla. Bu arada arkadaşlar bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız bu videoya like atmanız ve abone olmanız lazım. Evet. Şimdi üçüncü tur galiba arkadaşlar. Girdik yine. Glitch. Glitch. Arkadaşlar yanlış, yanlış yazmış. Ben de konuşamadım. Herkese yine başarılar diyorum. Umarım bu sefer yakalanmam arkadaşlar. Aa arkadaşlar yine ilk kitabı ben buldum. Aa, elimde gözükmüyor kitap. Neyse. Bug oldu galiba arkadaşlar. Burada da kitap var mı? Yok. Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim bu tarz oyunlarda en sevdiğim mumyalı olanıydı. Bir de Miraculous şeyiydi. Halk notlu olandı. Ve ikisi bence gerçekten çok güzel. Özellikle arkadaki planda şey vardı. O korkunç müzik gerçekten beni çok geriyor ve çok şey oluyor işte arkadaşlar. Nasıl desem çok güzel bir deneyim oluyor bu oyuna göre. Burada var mı canavar? Canavar nerede?
Bir de arkadaşlar bu 2025 yılında mıydı? 2024 yılında mıydı? Bu yıldaki Miraculous güncellemesindeki oyun da çok güzeldi. Bir şehirdeydik. Yani tam böyle hapsolmamıştık bir odaya. Aa, arkadaşlar kanadı gözüküyor. Ama yakalayamaz beni sonuçta. Ha. Gülelim arkadaşlar. O sırada geliyormuş. Burada mı acaba? Yok değil. Nerede? Ay geliyor arkadaşlar. Gülürsek başımıza bu gelir. Ay geliyor. Çok hızlı koşuyor arkadaşlar bu. Ha. Bu çocuğu yakaladı galiba. Aa, yakalamamış. Neyse buradan gideceğim. Kitapların yerini göstersinler artık. Sadece iki kitap bulundu. Aha, gösterdiler arkadaşlar. Şimdi bu ünlem işaretli kitabı alacağım. Burada canavar mı var? Yeter artık arkadaşlar. Sürekli bana geliyor. Hadi açıl. Ay arkadaşlar arkamda. Hayır açıl. Çok korktum. Çok korktum. Burada şey var mı saklanma alanı? Ha. Git. Gerçekten çok kötüydü arkadaşlar. Ay sesim biraz... İki kişi mi kaldık? Şaka yapıyorsun ya. Arkadaşlar sadece iki kişi kalmışız. Şaka gibi. Neyse. Çıkayım ben buradan. Bu kız da kitap bulsun. Umarım kitap bulur. Buradan gideceğim. Umarım buradan gelmez arkadaşlar. Yok. Ay hayır. Ya hayır ya. Zaten arkadaşlar bir kişi kaldı. O da sadece saklanıyor. Gerçekten şaka gibi. Neyse. Kaç TL verdi? 850. Sağ ol ya. Neyse iki elmas. Şimdi yine gidiyorum arkadaşlar. Bir türlü kazanamıyorum full. Aa, parlak Paskalya tavşanı var. Acaba ne versem verir? Hadi. Arkadaşlar takas isteğimi kabul etmiyor. Ama keşke gözü beyaz olmasaydı. Lilix'e yine attım. Kabul etmiyor arkadaşlar galiba, gidiyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir tur daha oynayacağım. Yeter artık, 1460 TL almak istiyorum. Acaba o kız da full o yüzden mi saklanıyor? Ama kazanmadığımız için tabii ki de işe yaramıyordur. Ya. Şimdi mi kabul etti? Gerçekten şaka gibi. Benim de her şey şaka gibi demem arkadaşlar. Herkese başarılar diyorum burada.
Evet. Galiba burada kitap var gibi hissediyorum. Umarım kitap vardır. Şimdi oraya doğru gideceğim. Evet arkadaşlar, şimdi oraya doğru gidiyorum ve en önde ben varım. Umarım kitap gelirse ben alırım. Evet ya, hayır ben almıştım. Ya arkadaşlar ben geldim ilk buraya. Takıldığım için haksızlık oldu. Neyse gidiyorum buradan. Buraya gideyim. Bakalım burada kitap var mı? Umarım vardır arkadaşlar. Yokmuş. Neyse aramaya devam edeceğim. Pes etmeyeceğim. Hayır geliyor. Pes etmeyeceğim arkadaşlar yine de. Geliyor ya. Aha arkadaşlar burada olabilir. Yok. Şaka gibi ya. Her şey şaka gibi. Ben de her şey şaka gibi diyorum ya. Neyse arkadaşlar sinirim bozulmaya devam ediyor şu anda. Normalde hep burada olurken arkadaşlar kitaplar şu anda yok. Arkadaşlar burada canavar köpek. Köpek mi bu ne arkadaşlar? Ejderha. Gidiyorum buradan. Şuraya bakalım. Umarım burada kitap vardır. Yok. Küçücük alan zaten. Bence buraya kitap konulmalı ya. Neyse buraya bakalım arkadaşlar. Umarım burada vardır. Yok. Arkadaşlar şu anda en çok kitap olan yerlere bakıyorum ve kitap yok. Şaka gibi. Geçsem mi arkadaşlar buradan? Arkadaşlar geçsem mi ya? Geçmeyeceğim. Her yeri kapatmışlar. Gidecek yerim yok ki. Şimdi mi kapanıyorsun kapı? Bu kapı da şimdi kapanıyor arkadaşlar. Gerçekten şu an sinirlerim bozuluyor yani. Aha, dön dolaş aynı yere geliyorum arkadaşlar. Yine mi bu? Flint sürekli geliyor arkadaşlar. Şu kuru kafalı şeyi alacağım. Canavar yakınlarda ama nasıl alacağım ki? Şuradan gitsem. Aha. Aldık arkadaşlar kitabı. Sonunda bir kitap aldık. Hayır burada. Hayır ya, hayır hayır hayır. Uf, ya arkadaşlar sürekli yakalanıyorum ama. Arkadaşlar şimdi bir kurnazlık yapıp değişik bir şey denemek istiyorum. Bu arada arkadaşlar yeni bir özellik gelmiş. Hemen onu da göstereyim. Ayarlara girdiğinizde arkadaşlar gündüze sabitleyeyim de akşam oldu. Hı. Ayarlara girdiğinizde arkadaşlar burada sadece bilgisayarlarda olan bir şey maalesef arkadaşlar. İmleç işaretçisi gelmiş ve tıkladığımızda parmak oluyor. Bir tur böyle oynayacağım. Çok garip.
Ya arkadaşlar bu özelliği ilk defa görüyorum. Bu eski bilgisayarlarda oluyor muydu farklı markalarda falan? Yorumlara yazın. Ya benim ilk defa gördüğüm bir şey ve bence çok komik. Ve videolarda arkadaşlar özellikle çok işime yarayacağını düşünüyorum. Çünkü bir şey işaret ederken arkadaşlar mesela şu yıldız işaret ederken gerçekten çok kullanışlı oluyor ve anlaşılır gözüküyor. Saniyenin bitmesini bekliyoruz. Benim de burnum akıyor arkadaşlar. Üzgünüm. Evet, şimdi buradan gideceğim yine. Sürekli buradan gidiyorum arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Yani hislerim burada kitap olduğunu söylüyor. Ve hislerim yanılmış arkadaşlar. Maalesef. Gidiyorum o zaman buradan. Çıkıyorum maalesef. Evet, çıktık. Şuraya bakalım. Umarım burada vardır. Yok. Gitmeye devam ediyorum arkadaşlar. Kafama göre geziniyorum. Şurada var mı? Burada kitap vardır. Şuralarda oluyor genellikle. Burada var mı? Yok. Bir tek bu zırhlı çocuk mu buldu kitap? Böyle olunca da arkadaşlar oyunun akışı bozuluyor yani. Oyun tıkanıyor. Ay. Canavar var arkadaşlar burada. Ne yapsak? Hacer gitsene oraya. <laughs> Senin peşine takılsın. Nasıl yapacağım arkadaşlar? Hayır. Geliyor geliyor. Sakın kapanma kapı. Arkadaşlar geliyor mu? Geliyor ya. Neden bu canavarı peşime taktım ki? Neyse devam ediyoruz. Burası buraya geliyor. Ay arkadaşlar çok kötü gidiyoruz. Sadece bir kişi kitap bulabildi. Aslında iki kişi ama bir kişi, o ilk kişi öldü. Yani kaybet. Aha ben alacağım bu kitabı lütfen. Hayır. Ya bir git ya. Arkadaşlar sürekli beni buluyor. Neyse bir tur daha oynayacağım. Bu da son tur arkadaşlar, yeter. Umarım bu sefer kaybetmeyiz. Çünkü artık bıktım. Aslında arkadaşlar kurnazlık yapacağım dediğim şey. Şimdi göstereceğim arkadaşlar o şeyi. Umarım bulabiliriz arkadaşlar canavarın yerini. Orada oturup bekleyeceğim. Ve bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum.
Şimdi arkadaşlar gideceğim. Burada da kitap bulursam hemen onu almak istiyorum ama. Şurası daha yakın kitap için. Bakalım burada kitap yok. Gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Umarım canavarın yerini bulabiliriz. Burada, evet. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar buralarda bir yerdeydi. Evet, canavar burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canavarın yeri de burada. Şarjım mı azalıyor? Yok. Gidiyorum. Eğilerek gitmem lazım arkadaşlar. Eğer beni yakalarsa bu tur da biter. Evet. Hiç kimse yok. Buraya sığınacağım arkadaşlar şimdi. Gerçekten çok garip. Evet, şuraya sığındım arkadaşlar. Umarım beni fark etmez. Yani fark etmeyeceğini umarak şuraya geçeceğim ya da buraya geçeceğim. Burada beni fark eder aslında. <gasps> Ay arkadaşlar bu ne? Az kalsın görecekti beni. Umarım gelmez arkadaşlar buraya. Çok korktum yalnız. Neyse bekliyoruz arkadaşlar. Biri gelene kadar burada kalacağım. Bekliyorum. Aha. Geliyor arkadaşlar. Bir tanesi geliyor. Burada beni yakalayamaz herhalde. Burada bekleyeceğim. Aha, buradan iyi gözüküyor arkadaşlar. Bakıyorum buradan. Işınlanır mı acaba buraya? Genellikle zaten bu buralarda geziniyor arkadaşlar. Bakalım. Zıplayacağım hatta. Ha. Gelmiyor. Beklemeye devam edelim. Yok herhalde. Ha, gitti. Aa, gösteriyor kitabın yerlerini. Aa, ben gitmeyeceğim. Aha. Biri burada arkadaşlar geliyor. Burada geziniyor. Aha, çocuğun arkadaşlar şu kızın peşine takıldı. Umarım kız ölmez. Yani yakalanmaz. Demin arkadaşlar geldi ama beni fark etmedi. Devam ediyorum burada kalmaya arkadaşlar. Bir kurnazlık yapıp yani bir kurnazlık yapacağım dediğim şey arkadaşlar buydu. Ama burada boş boş kalırsak da yakınlarda gösteriyor. Kırmızı yandığına göre yakınlarda. Ama yakınlarda nerede arkadaşlar? Zaten arkadaşlar 50 saniye kaldı gördüğünüz gibi. Ne yapacağım bilmiyorum şu anda. Bekleyeceğim. Yani beklemek istiyorum arkadaşlar. Ben bakalım ne olacak. Oyun bittiğinde ben ekranda gözükecek miyim acaba?
Hala bekliyorum. Gelmedi arkadaşlar biri. Şuraya gelsin de izleyeyim arkadaşlar. Çok merak ediyorum böyle acaba ne oluyor? 21, 20, 19 hadi. Arkadaşlar şu ikisi ben de buna dahilim de yani hiç kitap yakın olmuyorlar. Gösteriliyor da. Bekleyeceğim ya. Hatta dans... Aa, ikisi de yakalandı. Ben parti vereceğim arkadaşlar, burada dans ediyorum. Ben buradayım. Evet. Buradayız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunun önünde dans etmek istiyorum. Ha. Burada çok komik gözükmüyor muyuz arkadaşlar? Parti veriyorum. Utanmıyorum. Şuraya mı gitsem? Nereye gideyim? Kaç? Oo arkadaşlar 1380 TL verdiler. Neyse. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.